Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kampımızdaki özel yemek nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Kamptaki özel yemeği yapmak için ilk olarak Trader rolünde 5. seviyeye ulaşmış olmak gerekiyor. Çünkü Stew Pot adı verilen bir şey satın alacağız ve o da Trader rolünde açılıyor ve Trader'da da 5. seviyeye ulaşmış olmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz 4 çeşit yemek var ama biz bunlardan en kaliteli olanı yapacağız. Yani en üsttekini yapmaya çalışacağız. Çünkü en üsttekini yaptığımız zaman Deadeye'ımız da artacak. Normalde biliyorsunuz ki Deadeye beklediğimizde artmıyor. Ama bu yemek sayesinde Deadeye'ımız da zamanla artacak. İsterseniz öncelikle bu Stew Pot nasıl satın alınır onu göstereyim. Kampınızda Wilderness Outfitters kısmına gelmeniz gerekiyor. Bu dolar işareti olan kısma geleceksiniz. Wilderness Outfitters açıldığı zaman da Camp Equipments'a, kamp ekipmanlarına gelin. Buradan da Stew Pot'ı satın almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonra dilediğiniz yemeği yapabilirsiniz. Tabi sizde malzemelerin olması gerekiyor. Bu yemek tarifleri de günden güne değişiyor, güncelleniyor. Oradaki tarifte yer alan malzemelere veya et de olabiliyor, bazen balık da olabiliyor. Bunları avlayıp tutup ya da satın alıp o yemeği yapabiliyorsunuz. Ve yemeği yaptığınızda dediğim gibi Deadeye'iniz artmaya başlayacak. Zaten onu da göstereceğim. Şimdi kampın yanına gidip üçgene basılı tutun ve en üstteki gerekli olan malzemeler sizde varsa en üstteki yemeği yapabiliyorsunuz. Onun dışındakileri yapmanızı ben çok fazla önermem çünkü onların fazla bir etkisi yok. Yemeği yaptıktan sonra kareye basılı tutarak yemekten alabiliyorsunuz. Ardından da R2 ile yemeği bitirebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Ve bunu yediğiniz zaman zaten Deadeye'iniz artmaya başlayacak. Şimdi bir tanesini yedik, ikinciyi de yiyelim. 2 ya da 3 tane yemenizi öneririm. Çünkü daha fazlasını yiyince karakteriniz biraz kilo alabiliyor belli bir zaman geçtikçe. Dolayısıyla 2 veya 3 tane yemeniz uygundur. Gördüğünüz gibi Deadeye'imiz artmaya başladı bile. Şu yemeği yedikten sonra biraz daha bekleyelim ve ne kadar arttığını görelim. Tabii çok fazla bekletmeyeceğim. Bu kısımları da biraz hızlandırayım. Gördüğünüz gibi Deadeye'imiz zamanla artmaya başladı. Bu oyun süresiyle bir gün boyunca devam ediyor. Tabii biraz yavaş yavaş doluyor ama olsun, adam öldürdükçe daha hızlı bir şekilde de dolacaktır. Burada da artışı yakınlaştırarak gösteriyorum. Minimal bir artış var ama olsun, hiç yoktan iyidir. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlı bulduysanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.